Herkese merhaba. Bugün Avidemux kurulumu ve onun kısa bir tanıtımını yapacağım. Avidemux open source, tamamen ücretsiz bir video editing programı. Evet, tarayıcımızı açalım. Avidemux yazıyoruz. Buradan Avidemux Download da tıklıyoruz. Buradan Download'a tıklıyoruz yeniden. Evet. Yüklendi. Bu yüklediğimiz dosyaya tıklıyoruz. Evet, next diyoruz. İstediğimiz yere dosya yüklüyoruz. Yes. Next. Bunu kabul edin. Next. Evet, şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Tamam, yüklendi. Evet, programı yükledik. Açıyoruz. Ve böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Şimdi herhangi bir video yükleyelim. Dosya kısmından, aç kısmından buraya istediğimiz bir videoyu seçip yükleyebiliriz. Ben bu videoyu yükleyeceğim. Evet, yüklendi. Bakalım. Ses seviyesi çok yüksek. Ses seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Hala yüksek, biraz da kısalım. Evet, şimdi bu bölümde videoyu duraklatma, ileri alma, geri alma, başa alma, geri başlangıcı alma, e, sona alma, altmış saniye ileri alma, altmış saniye geri alma gibi seçenekler var. Ayrıca kırpma da burada. Mesela kırpmayı deneyelim. Buradan A'ya tıklayıp bu videonun kırpacağımız yerin başını bu şekilde seçebiliyoruz. Mesela başı burası olsun. Yine A'ya tıkladığımızda buraya alıyor. Sonun, sonunu da seçmek için aynı şekilde. Buradan sonunu seçeceğimiz yeri seçiyoruz. Mesela burası olsun, çok uzun olmasın video. Burayı böyle seçip bu kısmı bu videodan çıkartabiliyoruz. Dışarı aktarabiliyoruz. Buradan da kaydet dediğimiz zaman işlem gerçekleşiyor ama öncelikle videonun kodeğini, videonun çıkışını seçmemiz lazım.
Ee, mesela burada çeşitli kodekler var. Mesela Nvidia H E V C kullanalım. Buradan yapılandır dediğimiz zaman e, yüksek kalite, düşük kalite ayarı var. Mesela yüksek kalitede kalsın bizimki. Burada video için gerekli ayarlar var. Burası böyle kalsın. Bu kısımda yine ses kodeği. Bu kısmı da M P üç seçelim. Bu kısımda böyle. Çıkış formatı da e, videonun uzantısı gibi bir şey. Hatta o buradan videonun çıkış formatını da M P dört seçelim. Tamam. Şimdi dosyamızı kaydedelim. Bu isimle şöyle kaydet, kaydetsin. Kırptığımız videoya bakalım. Evet, gayet doğru bir şekilde kırpmış. Ee, evet, şimdi videoyu, videoyu sesten ayırmak istiyorsak buradan ses bölümünden gelip burada, e, videonun seslerini seçebiliyoruz. Bizde tabii bir tane parça olduğu için buradan burayı seçebiliyoruz. Sesi kaydet dediğimizde kaydediyor. Yine burada ne seçtiysek ses çıkışını o formatta kaydediyor. Ama şimdi kaydetmeyeceğim. Şimdi videolara filtre uygulamayı göstereceğim. Buradan video çıkışını seçtiğimiz yerden, e, filtre uygulayabiliyoruz ya da yukarıda video kısmında aynı şekilde yine filtre uygulama yeri var. Mesela baktığımız zaman burada kullanılabilir filtreler diyor. Mesela görüntüyü döndürme var. Bir seçelim deneme amaçlı. doksan derece diyelim. Şimdi seçtik. Etkin filtreler diyor. Ön izlemesini görelim. Baktığımız zaman videoyu doksan derece döndürüyor. Olması gereken buydu zaten. Bunu kaldırmak istediğimiz zaman buradan sağ tıklayıp kaldır dediğimiz zaman kalkıyor. Mesela başka, ee, ne varmış? F P S değiştirme. Kaynak kare hızı otuz. Kare hızını değiştirelim. doksan yapalım. Ön izlemesini açalım. Yine <laughs> videoyu hızlandırdı. Bunu da kaldıralım. Başka Kenar var. Buradan kenar, videonun kenarlığı yapabiliyoruz mesela. Soldan yirmi, sağdan yirmi, üstten de yirmi, <coughs> alttan yirmi. Bu şekilde videoyu kenarlı yapıyor. Tamam diyelim. Yine ön izlemesini yapalım. Videoyu kenarlı yaptı göründüğü gibi. Buradan şimdi geçişlere bakalım. Geçişlerde ne varmış? Karartma. Bakalım. Dışa doğru diyelim. Başlangıç tarihi otuz dördüncü saniyede başlasın. Bitiş zamanı kırk dokuzuncu saniyede bitsin demiş. Ekleyelim bakalım. Ön izlemesine bakalım. Evet. Kararttı. Kararttı. Karartıyor. Yeniden böyle açılacak. Kaldıralım. Ne varmış? Burada da başka bir tane karartma varmış. Bu da herhalde başka bir şeydir. Bunu da bakalım. Evet, bu da böyle. Böyle bir şey. Burada da netlik var. Altyazı falan ekleyebiliyoruz. Bu kısımda böyle. Avidemux gayet basit bence. Video editing programı gayet basit yani. Ki zaten en basit kısımlarını anlattım. Video bu kadar.